Fırat gel gel, sonuçlar açıklanmış.
Abi ben bakmayayım, sen oku. Ben kesin kaldım bu sefer ya. Çok kötü geçti ya var ya.
Dur bakıyorum.
Bittim. Net bittim.
F F Fırat.
Ha.
Oğlum 85 almışsın lan.
Şaka yapıyorsun.
80 bak al.
Oh, <laughs> harbiden 85 lan bu. Oğlum çok kötü geçmişti ya.
Oğlum o kaneri bile geçmişsin lan.
Süper. Geçeceğim tabii oğlum. O kim? <laughs> İşte bu.
Ben 50 aldım anasını satayım.
İşte bu.
Ya bu Titanic filmindeki kız vardı ya.
Ha, sevgilisi şeyin Leonardo'nun.
Ha, sevgilisini oynayan aynen.
Ha, tamam.
Başrol. Onun adı neydi ya?
Oo, abi anladım anladım da ismi gelmiyor şu an ya.
Kızıl saçlı. Ya şey.
Kate Winslet.
Ha abi süpersin ya.
Aynen ya.
Süpersin valla. Bütün gün var ya, aklıma takılacaktı var ya.
Yaşa.
Problem değil, problem değil. Abi Türkiye'nin gördüğü en iyi forvet Hakan Şükür'dür ya. Ki adam zaten gol kralı yani. Gelmiş geçmiş gol kralı yani.
Hayır canım, o Tanju Çolak.
Hakan Şükür abi.
En çok gol atan demiyor musun?
Evet.
Hayır, Tanju Çolak.
Hakan Şükür var mısın iddiasına?
Varım.
Neyine?
Yemeğine.
Tamam.
E tamam hadi bak.
Ya yerim yemeğini kardeşim.
Ya.
Oğlum son 2 saat sosyoloji ya. Kim çekecek şimdi ya? Ulan zaten kafam kazan gibi adam mıy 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 ya. Of.
Beyler Ersan Hoca mail attı. Dedi ki konferansa gidiyorum dedi. Bu son iki ders boşmuş, kalkalım gidelim PES'e. Vallahi hadi hadi kalk kalk.
Ciddi misin? Harbi mi?
Hadi kalk kalk kalk.
Kalk kalk.
Kalk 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 kalk.
Kalk.
Abi geçirme adamı.
Abi defansta kimse yok.
Geçirme.
Yapma yapma yap.
Ha gidiyor gidiyor.
Ya of.
Attı abi, gol attı ya. Attı yani.
Oğlum böyle beleş yenmez.
Offside mi? <laughs> İşte bu be, offside.
Çok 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 çok.
Çak be.
Tak bir daha.
Aslanım hakem. Gözünü yerim ya. Ya kimyonunu biraz fazla kaçırmışım sanırım tavuğun. Tamam mı? Böyle biraz damağımı falan bile yaktı hatta.
Hı hı.
Bu arada sen iyi misin? Biraz böyle durgun görünüyorsun.
Ya hiç iyi değilim ben aslında, ayrıldık biz. O yüzden biraz canım sıkkın da kusura bakma, çok konsantre olamadım sana.
Ne diyorsun ya? Aa, hadi ya. Şey yapma ya, canını sıkma. Geçer bunlar. Şey diyeceğim ben, akşam eğer işin yoksa şey yapalım mı? Bir şeyler falan içelim, hem senin kafan da dağılır. Ah, 10, 11. Ya baba niye uyandırmıyorsun? Okula geç kaldım ben ya.
Oğlum vali tweet attı be. Kar tatili varmış, bir şey varmış, okullar tatil, yat sen yat. İyisin yine.
Harbi mi?
Köfte hor.
Ah.
Uyu uyu sen uyu.
Pardon ya. Ya şu adrese gitmem lazım da buraları da hiç bilmiyorum. Bir yardım.
Çemenzar'a mı gidiyorsun sen?
Evet evet ya.
Atla, ben de oraya gidiyorum, gel.
Ciddi misiniz?
Ben seni bırakırım, gel.
Ya çok sağ olun ya.
Atla atla atla.
Araba da şekilmiş ha. Aa Hasime teyze buyur.
Oğlum siz öğrencisiniz. Aşure yapmıştım, size de getireyim dedim bir tabak.
Ya çok sağ olun, çok teşekkürler. Öpeyim ya.
El öpenlerin çok olsun.
Allah razı olsun.
Hadi afiyetle yiyin aşurenizi.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, çok teşekkürler.
Hadi selametle yavrum.
Ne?
Fırat Bey nasılsınız?
Aa iyidir Hasan Bey ya. Ne yapayım kapıya?
Dur ben yardım edeyim size ya.
Of, çok sağ olun ya.
Alışveriş mi? Buyurun.
Aynen aynen. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ya Keke ne yaptın ya?
Ne yapalım ya?
Tutturdun mu lotoyu?
Yok oğlum yok. Yine 3 yine 3 yani. Daha yukarısı yok ya.
Devretmiş bu hafta.
Ciddi misin?
Evet abi.
Ne kadar devretmiş?
8 milyon olması lazım.
Harbi mi?
Evet evet.
Ulan var ya bu sefer kesin çıkacak, ben de seni göreceğim kardeşim ya.
Ya hadi bakalım, hadi inşallah unutmazsan. Fırat ne yapıyorsun ya?
Abi ne yapayım ya? Akşam alarmı kurdum gece kalkarım diye kalkamadım. Sınava bir saat kaldı işte, ne kurtarırsam o kar yani. Bakıyorum, sen ne yaptın?
Oğlum sınav iptal oldu.
Abi ne diyorsun, harbi mi?
Hocanın mailini görmedin mi?
Kardeşim benim ya. Ulan var ya duyduğum en güzel haber ya. Alo.
Alo Kankut, ne haber ya?
İyidir Melih, senden ne haber?
İyi vallahi ya. Akşam maça gidiyor musun?
Yok abi yok ya, bilet bulamadım, o kadar da heves ettim ya.
Oğlum benim işim çıktı. Şey kombine boşta kaldı. Gitsene benim biletle sen.
Harbi mi? Kardeşimsin ya. Eyvallah kanka, çok sağ ol ya. Çok teşekkür ederim. Var ya uçarak giderim, uçarak uçarak. Sağ ol.
Ondan sonra var mıdır demiş, vardır demiş. Kapatmış kapıyı gitmiş. <laughs>
Lan!
Wow. Süper ya. Yaşasın.
Şükür.
Ah. Ah. Hadi, hadi. Ah. Ah.
Oo, sağ sağ sağ. Ah tam orası abi. Tam orası. Oo, süpersin be. Tamamdır abi. Oh.
Allah kahretsin.
Oo.
Abi boks muhabbeti bakıyorum güzel gidiyor galiba senin ya.
Abi çok iyi Hakan ya. Yorucu ama var ya mükemmel bir idman ya.
Değil mi? Canlandırıyor.
Gençlik ne haber ya? Ne yapıyorsunuz?
Oo iyidir Berkecan, hoş geldin.
Oo selam.
Ne haber abi?
Titredim ya motorda, acayip şey oldum ya. Ay içim şey oldu. Ay. Ne iyi misiniz?
Merhaba, Fırat'tı değil mi?
O kadar evet.
Evet.
Fırat.
Hakan Akkır.
Memnun oldum.
Çalışmalar iyi gidiyor abi işte bakalım bir orkestra kuracağız herhalde. Flamenco falan akacağız yani. Turne belki de üstüne bakacağız.
Abi iyidir ya flamenco falan. İşte budur ya. Oğlum sınavın bitmesine kaç dakika var? Nasıl bitirdi hemen? Ya ne bileyim hep böyle bu zaten.
Ya geçen gün Demet'in konserine gittik.
Ha, Demet?
Demet Akalın ya. Çok güzeldi var ya, çok eğlendik ya.
Ha.
Bayağı süper performanstı yani.
Oğlum bir iyi durmuyor ya, böyle bitmiş duruyor, ne oldu?
Abi sabahladım ya. Dün gece Etiler'de buluştuk çocuklarla. Oradan Taksim'e aktık. Nasıl dans ettik, nasıl eğlendik anlatamam ya.
Vay.
Gece nerede bitti bilmiyorum ya.
Bu arada doğalgaz faturası gelmiş 300 lira da onu bir halledelim ya.
Hazırlıklar gidiyor işte. Uğraşıyoruz ya. Yok onun ailesi geliyor, yok bizimkiler gidiyor bilmem ne falan.
Abim her zamankinden mi?
İşte ondan sonra bakalım. Haftaya da herhalde yine gideceğiz.
Hasan yandık, ben sana söyleyeyim bak. Şeye bak, standart dışı segment için geleneksel sigortacının özellikleri haritası. Nasıl ezberleyeceğiz bunu?
Ne yapıyorsunuz abi, sınava mı çalışıyorsunuz?
Sen çalışmadın mı abi?
Yok, kapak bile açmadım ya.
E ne yapacaksın?
Bizde böyle abi.
Abi Star Wars'u acayip merak ediyorum ama hiçbir yerde bilet kalmamış. Nasıl gideceğim bilmiyorum ya. Bakalım inşallah bir yer...
Selam gençler.
Oo, ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Selam Gamze.
Selam Melih.
Nasılsın?
İyiyim.
Hacı yarın halı saha maçı var, gelsene sen de ya.
Abi ben yarın Ankara'ya uçuyorum ya. Çok erken uçuyorum, o yüzden gelemem.
Ha, tamam haftaya olur.
Olabilir, haftaya olur.
Galeri artık çok kalabalık oluyor ya. Gerçekten yani böyle yürüyecek yer bile bulamıyorsun. Ne öyle elde çaylar falan. Hayatım yani böyle değildi bunlar ya. Herkes geliyor.
Oğlum Ponçik çok şeker oldu var ya, artık koşuyor, zıplıyor falan falan, evde falan da
Aynen abi. Çok tatlı bir hayvan ya.
Çaylar geldi.
acayip zor zapt ediyoruz.
Buyur abicim.
Teşekkürler, sağ olun.
Abicim sen de.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Yalnız ben şeker kullanmıyorum. Bunları al. Hatta kaşığı bile alabilirsin. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Çarşamba günü ne yapıyorsun? Akşam bir şeyler yapalım ya.
Abi ben Hollanda'dayım şu an. Cuma günü döneceğim. Sen Cuma'dan sonra ne yapıyorsun? Onun için konuşalım.
Abi hayat okulu işinde yani biraz daha böyle öğrencilere falan daha mı yoğunlaşsak yine ya? Yani öğrencilerle ilgili bir şeyler bulalım. Yani izlenmesi falan daha iyi oluyor. Değişik oluyor.
Arkadaşlar bizim yeni fikirlere ihtiyacımız var. Bunlar değil. Bunlar değil.
Oldu o zaman görüşürüz, haberleşiriz. Facebook'tan eklesene beni.
Ben Facebook kullanmıyorum ya.
Ha tamam, telefonlaşırız.
Ya bence de.